Herkese merhabalar yeniden. Burun ameliyat sürecimi sizle paylaşmak istedim. Bunu paylaşmak istememin nedeni de olmadan önce ve olduktan bir hafta sonra her gün video izledim. Her gün yani YouTube'da bütün burun ameliyat videolarını izlemiş olabilirim. Bu da merakımdan. Olmadan önce nasıl geçecek süreç, olduktan sonra da işte bakıyorum insanlara ne olmuş, bende ne oldu, ne olacak veya ne olmadı, farklarımız ne, onları gözlemlemek istemiştim. O sebepten yani yararlı videolar olduğunu düşünüyorum. Aslında herkes hemen hemen ortak şeyler yaşıyor oluyor. Benim oldukça rahat geçti. Yani nasıl karar verdim dersen aklımda vardı ama hep korkuyordum, çekiniyordum. Yani ya beğenmezsem diye, istediğim sonucu alamazsam diye. Sonuçta şunu şunu istiyorum diyorsunuz ama doktor yapamayabilir yani. Elinde olan bir şey değil yani bir süreden sonra. Tamam, şuranı törpüle dersin, şuranı törpüler, burun ucumu yukarı kaldır dersin. Kaldırır ama o sana yakışacak mı yani? Bunu bilmiyorsun sonuçta. Biraz yani ihtimaller doğrultusunda girilen bir süreç oluyor. Ben de böyle belirsizlik olduğu için işin içinde biraz çekinmiştim. Ama kilo verdim biraz. Kilo verdikten sonra böyle biraz da ince bir derim var. Kilo verince böyle o burnum daha çok göze batmaya başladı. Yüzüm küçüldü. Burnumdaki kemikler daha çok ortaya çıkmaya başladı. Ve bu da haliyle beni rahatsız etti. İşte fotoğraflarda yani sürekli açı oluşturmaya çalışmaktan falan da sıkılmıştım zaten. O sebepten bir gün düğünümde bana düğün makyajımı yapan sevgili Gamze Tepe, benim burnuna bayıldım. Bundan öncesinde de bu arada doktor arayışım falan yoktu. Sadece yani insan aklında oluyor, ha, bir gün yaptıracağım yaptıracağım dediğim bir şeydi. Yani işte gidip doktor arayışına da girmedim. Görüşmedim de. Sevgili Gamze Tepe ile tanıştıktan sonra onunla işte Instagram üzerinden konuşuyoruz, ediyoruz. Bana doktorun adını işte söyledi. Ben de hemen gittim, zaten çok yakındaymış, görüştüm onunla. Ondan sonra işte görüştüm. Bana zaten diyor direkt adam açıyor fotoğrafını çekiyor. Şuran şöyle, buran böyle. Doğru söylüyor yani. Seni görmediğini de görüyor. Daha da çirkin geliyor insanın gözüne burnu. Neyse dedim, tamam yani. Ne biliyorsanız o şekilde yapın.
Gün aldım 2 hafta sonraya. Yanlış hatırlamıyorsam gittim. Zaten çok yakında hastane. Adamın yani ayrı polikliniği yok. Hastanenin doktoru hastanesinde yapıyor ameliyatı. Oradan o polikliniğe gidip oradan başka hastaneye gidip ameliyat yapıyor değil. Hastanenin doktoru. Ondan sonra ameliyat günü geldi. 12 gibiydi ameliyatım zaten. Rahattım biraz. Yani stresli değildim. Sadece açlık benim en büyük derdim. Neyse onunla da baş ettik. Girdim ameliyata. Çıktım zaten. Kayıp bir 3 saat. <laughs> Ama çok güzel bir kayıp. Ne oldu? Tabii çıktım. Ondan sonra o gece kaldım. Yani yatış pozisyonu sadece çok zor oluyor. O da ben yüzüstü uyuyabilen bir insan olduğum için. Sadece tek problem oydu. Yani benim altlarda da tampon yoktu. Sadece silikon bildiğiniz klasik şu kadar olan tamponlardan takmışlar. Bazı uçları da takıyorlar. Tek korkum oydu. Ben de öyle bir altta tampon yoktu yani. O yüzden nefes alıp da verebiliyordum. Sadece yatış pozisyonu rahatsız. O gece bir sabaha kadar buz koyduk. 12 saat gerekli diyordu benim doktorum. 12 saat kadar buz uyguladık. Hiçbir şişliğim, morarmam bir şeyim yoktu. Kanama oluyor o gece. Hatta doktorum kanama daha da olsun diye diren taktığını söyledi. Kanamanın yani olması iyiymiş. Neden? Çünkü morarma olmuyormuş kanama olduğu takdirde. O yüzden hiç morarmam olmadı. Resimleri zaten yani bayağı bir resim çekmiştim. Gün gün olmasa da onları da koyarım, görürsünüz. Sincap yüzümü. Kanamam oldu bayağı. Hiç morarmam olmadı o yüzden. Sonra eve geldim. O gün akşama doğru şişmeye başladım. Yani ameliyatın birinci günü şişmeye başladım. Sonra sabaha gözlerimi açamıyordum. Sonra akşama doğru gözümdeki şişlik arttı. Ertesi sabah oldu yani ikinci gün. Gözlerimdeki şişlikler inmeye başladı yavaş yavaş. Sonra o şişlikler indikçe yanaklarımda toplandı. Bir sincaba döndüm. O süreç zor muydu? Ha yani nefes alamıyorsun doğru düzgün. Doğru düzgün yatamıyorsun. Onun dışında ağrı, sancı öyle bir şey yok. Çok hafif sızım oluyordu. O da bir ağrı kesiciyle zaten geçiyor. O da dayanılmayacak bir sızı değil yani. Hani içmesen de olur, ağrı kesici şart değil ama ben yine de içiyordum. Yani ne gerek var sızıya diye zaten kesecek. Doktor kaç tane ağrı kesici vermiş. Kullanmamakta bir sakınca yoktur diye içtim. O da zaten taş çatlası 3 gün sürdü. O da evde sürekli yürüyordum diye.
Ardından 8. gün tamponlarım çıktı. Oh be dedim. Tampon çıkarken benim hafif bir acı oldu. Acı değil de yanma, böyle burun duvarlarım yandı. O da çok kurumuş burnumun içi. Kuruduğu için acırmış. O sebepten dolayı bir acı oldu. Taş çatlasa 5 saniye zaten. Sonra geçiyor. Sonra zaten o nefesi aldıktan sonra o oksijenden insanın kafası dönüyor. O acının hiç de bir önemi kalmıyor. Orada burnumu gördüm. Şişti, çok şişti ama çok güzeldi. Çok büyük bir fark vardı. Oh dedim yani, doktor ellerine sağlık, çok güzel bir burun yapmışsın. Ondan sonra tekrar bir bandaj, 8. gün atelle tamponumu çıkardı. Aynı gün onları çıkardıktan sonra bütün burnumu bandajladı şişmesin diye. Sonra bir hafta sonrasında kendini duşta çıkarabilirsin dedi. Bandajlarımı duşta, çok hızlı çıkıyor zaten, çıkardım. Ondan sonra da zaten ilk günde çıkardığımda burnum şişti. Sonra gün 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 o kadar hızlı bir şekilde şişliklerim indi ki size anlatamam. Bugün ne zaman? Ben 8 Aralık'ta oldum. Bir ay 2 hafta falan oldu herhalde ameliyatı olalı. Gayet burnum yani sanki şişlik yokmuş gibi. Vallahi yani her açıdan çok beğendiğim bir burnum oldu. Önceki burnuma güzel diyenlere ben inanamıyorum. <laughs> Nasıl burnuma güzel diyordunuz yani, beni çok seviyorlarmış herhalde. Neyse ki şu an çok memnunum. Şimdi benim ardımdan ablam oldu. Onun da bugün tamponları çıktı. Yani herkes doktordan çok memnun. Doktorun adını vermeyeceğim ama. <laughs> Bilmiyorum, çok ısrar ederseniz verebilirim. Yani öyle çok kolay bir süreçti. Yani hele çok mesela ben yani öyle bir gittim ki ameliyathane, ay olayım. Hani tamam ne olacak ama işte burnum değişsin, daha güzel olacak zaten. Ben rahat rahat gittim. Ha bir de bunu çok isteyen bir insan olsa, ölüp bitse burnu için, yani o süreç ona o kadar güzel bile gelir ki anlatamam. Yani belki benim doktordan kaynaklı hiç morarmam olmadı. Morarsam belki aman ne olacak o da geçecek derdim gerçi. Yani ne yüzüm ne şekli alırsa alsın o benim canımı sıkmazdı. Sadece bir gözümün kapanması şişlikten rahatsız etti beni. Çünkü lens takıyorum. Lens takamadım. Gözlük yasak. O bir gün göremedim etrafı. O rahatsız etti. Onun dışında hiçbir zorluğu yok. Yani gözün kapansın ne olacak? Yat bütün gün uyu. Zaten geçer. Diye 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 bugünlere geldim. İnanılmaz mutluyum. Masaj vermişti. Onu da geçen hafta bıraktım.
Her doktor farklı masaj veriyordur diye tahmin ediyorum burun şekline göre. Yine arada bir yap dedi. Günde 5 dakika. Aklıma geldikçe uyguluyorum. Yani burnuma dokunmaya alışmam lazım zaten. O masaj o açıdan da çok iyi oluyor diye düşünüyorum. Öyle çok kolay, güzel bir süreçti. Yani yaptırmayı düşünenler ya kesin yaptırsın. Yaptırmaması için hiçbir sebebi yok bence. Yani korku çok saçma. Neden korkuyorsun? Ne olabilir yani? Eminim kimsenin burnu eski halinden daha kötü olamaz. O sebepten dolayı yaptırmak insanın aklında varsa yaptırsın, oh be diyorsun. Ben ameliyat sabahı diyorum ki ay niye geldim ben buraya? Üf, şimdi evde oturur kahve içerdim, bir film izlerdim, bir şey yapardım diyordum. Hani abuk subuk yani bahaneler. Ya ama orada tek şeyim işte üşengeçlikten orada o gece rahatsız rahatsız yatacağım falan filan yani derdim yok işte yemek yiyemeyeceğim. Öyle abuk subuk şeyler de geçiyordu sadece aklımda. O kadar mutluyum ki oğluma. Gram pişmanlığım yok. Bir daha olsa bir daha olur muyum? Tabii ki olur. Bu şekilde yani. Çok kolay bir süreçti. Resimlerim var. Bir 20 adet falan resmim vardır herhalde. Bir hafta boyunca gün gün olması lazım. Onları da işte koyarım. Görürsünüz aradaki farkı. Gün gün iyileşiyor insan. İnanılmaz bir süreç yani. Gün gün fark ediyorsun. Şu anda öyle zaten. Bir sabah uyanıyorum burnum çok ince. Bir sabah uyanıyorum hafif şişmiş. Sağ taraf şişmiş. Sağ tarafa yatmışım gece gibi gibi. Etkenlerden dolayı şişiyor ama sabah yaptığım bir masajda zaten o burun fındık haline geliyor. Öyle güzel bir süreç yani. Yapmak isteyen varsa kesinlikle öneririm.
Ben memnunum.
Yapmak isteyen de yaptırsın. Şu an bir ay, bir iki hafta falan oldu dedim. Böyle bir buçuk ay sonra çok merak ediyorum ne hale geleceğini. Bayağı %70'i falan şişliği inmiş olur tahmin ediyorum ki. Öyle tekrardan görürüz burnumun son halini. Anlatacaklarım bu kadar şimdilik. Kolay bir süreçti. Söyleyeceğim sadece bu kolay ve sonu güzel olan bir süreç. Herkese öneririm. Çok öpüyorum sizi. Teşekkür ederim beni izlediğiniz için.